Merhaba arkadaşlar, ben Boşdolu kanalından Emre. Bugün sizlere e, Photoshop üzerinden D D S formatlı dosyaları açmayı, yani bu eklentiyi Photoshop'a yüklemeyi göstereceğim. Buyurun başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, e, arama motorumuza Nvidia Developer yazıyoruz. E, gelen linklerden GameWorks seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Tools sekmesi var. Tools sekmesinden Texture Tools for Adobe Photoshop e, seçeneği var. Buradan buraya tıkladığım zaman e, gördüğünüz gibi Download butonu çıkıyor. Buradan indirip kurabilirsiniz. E, Casual Studio altı ve beş nokta bir diyor ama yok, o yardım içinmiş. Evet, bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.